Ee, Çorum'a, Çorum'daki Otobüsçüler Derneğimiz Başkanı Murat Bey'in daveti üzerine geldik. Ee, belediyemizin yapmış olduğu görkemli projeyi de gördük tabii. Çok e, özel bir proje. Kendilerini tebrik ediyorum burada Sayın Başkanı. Ee, son yıllarda gördüğüm en güzel proje e, diyebilirim dışarıdan görüntüsünü. Tabii içinde gezdik biz bu arada. E, hem ilçe e, otogarı hem de şehirler arası otogar için büyük emek verilmiş. Büyük de para harcanıyor. E, otopark, sivil araç otoparkı ve otobüslerin kalkacağı alanlar da çok dikkatli düzenlenmiş. E, İnşallah çok kısa zamanda biteceğini tahmin ediyorum. Sektörümüze hayırlı olmasını e, Allah'tan niyaz ediyorum. E, tabii burada e, bu otogar yapıldı. E, bir de bunun kiralanması, kiralarının ödenmesi, işletme giderleri var. Dolayısıyla karayolu yolcu taşımacılığı e, zor bir süreçten geçiyor. Özel otomobil sahipliğinin artması, hızlı trenlerin e, her tarafa gidecek olması, neredeyse her ile uçak seferlerinin olması karayolu yolcu taşımacılığına zor bir sürece soktu. E, bilet fiyatlarının ayarlanması, maliyetlerin düzenmesi noktasında zor bir süreç yaşıyoruz biz de. Dolayısıyla e, sektörümüz zor bir süreçten geçiyor. Bu net ve kesin. Bir otobüs bir yılda doksan ton mazot kullanıyor. Bunu doksan tonu mazot fiyatıyla çarpar, K D V, Ö T V'sini e, hesaplar isek ne kadar e, vergi kaybı olduğu devletin ortaya çıkacaktır. Bize vereceği yüzde yirmi, otuz, elli civarındaki bir iadeyle de kendisinin, e, devletin vergi kaybı bu manada önlenmiş olacak. E, her zaman söylüyoruz, şehir içinde olduğu gibi vatandaşlarımızı şehirler arasında da e, toplu taşımayla seyahat etmelerini tavsiye ediyoruz. Karayollarındaki en güvenli taşıma sistemi şehirler arası otobüsler. Şehirler arası sefer yapan tarifeli grup, D bir belgeli marka olarak bildiğiniz şirketlerin tamamı şehirler arasındaki en güvenli taşıma sistemidir. Otogarlardan kalkan tüm otobüslerimiz Emniyetin ve Ulaştırma Bakanlığı'nın yetkilileri tarafından denetlenmektedir. Şoförlerimizin kaç saat çalıştığı kontrol edilmektedir. Takometrelerine bakılmaktadır. Hızları kontrol edilmektedir. Dolayısıyla vatandaşlarımızın şehir içinden kalkan korsan vasıtalar yerine e, Çorum'da da bir kısım korsan taşımacılık olduğunu arkadaşlarımız bize ilettiler. Otogarlardan kalkan otobüs şirketleriyle seyahat etmelerini tavsiye ediyoruz. E, dolayısıyla en güvenli taşıma sisteminin otobüsler olduğunu söyleyebilirim. Çorum'da bulunmaktan ötürü çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Otobüsçüler Derneği'nin e, bugünkü ziyaretini bize haber verdiklerinde gerçekten e, sevinmiş idik, heyecanlanmış idik. Çünkü e, ulaşım başlığı e, Çorum Belediyesi için son yıllarda çok önemli bir başlık. En ciddi değişimi yaşadığımız başlıklardan bir tanesi ulaşım, ki ulaşıma gerçekten Çorum Belediyesi olarak çok önem veriyoruz.
E, Çorum'da e, Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü diye bir müdürlüğü bu dönemde kurduk. E, şehir içi ulaşımda ve şehirler arası ulaşımda ayrı ayrı başlıklarda birçok e, önemli e, değişim yaşadık. Şehir içinde e, akıllı kavşakları kurduk. E, trafik kontrol merkezimizi kurduk. E, şehirler arası ulaşımla ilgili başlı başına bir değişiklik yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde inşallah taşınacağımız olan yeni e, şehirler arası otobüs terminalimizi e, tamamlamak üzereyiz. Bu anlamda bu ziyareti önemli e, buluyorum. E, tabii e, otobüsle e, ulaşım e, Türkiye ölçeğinde çok ciddi bir oran teşkil eden bir başlık.
Evet.
E, bu anlamda belki Avrupa'da e, Avrupa'dan çok daha farklı bir noktadayız. E, Çorum'da otobüsle ulaşım e, oldukça önemli çünkü e, henüz bir e, hızlı trenimiz yok. E, şehrimizin içinde bir havalanı yok. Bu anlamda e, Çorum için otobüs taşımacılığı önemini artırarak devam ettiriyor. E, Çorum hızla gelişen bir şehir, e, hareketli bir şehir, sanayinin, ticaretinin hızla geliştiği bir şehir, üniversitesi e, ve farklı iş kollarıyla sürekli e, insan akımının olduğu bir şehir. Bu anlamda bundan sonraki dönemde de otobüsle ulaşımın e, cazibesini devam ettireceğini e, düşünüyoruz. E, ve bu ziyaretten dolayı ben e, değerli misafirlerimize e, tekrar teşekkür ediyorum. E, İnşallah kendilerinden istifade edeceğiz. Alabilir, alabilir.
Hazır mısın?